Yaz bitti, okula hoş geldiniz çocuklar. Efecan, sen anlatmak ister misin tatilde neler yaptın?
Antalya'ya gittim, orada çok güzel denize gittim. Orada oynadım, güneşlendim.
Aa, öyle mi? Ne kadar güzel.
Ve babam bizi İtalyan restoranta götürdü. Orada ben Pirno Vasirato yedim.
O nedir?
O bir makarna.
Nazlı, sen anlatmak ister misin? Sen ne yaptın bakalım tatilde?
Ben babamın köyüne gittim. Orada ineklerle oynadım. Ondan sonra eşeğe de bindim.
Aa, köye gittin, ne güzel.
Benim yengem bana pis Naciye'nin kızı dedi, ben de anneme dedim. Annemle yengem kavga yaptılar. Benim annem yengemin saçını şöyle çekti. Ve benim babaannem benim annemin kahvesinin içine fare zehri koydu.
Fare zehri mi?
Benim annem fare değil ki, niye öyle bir şey yapıyor? Ondan sonra anneannem ne yaptı biliyor musun? Bıçak aldı. Evet.
Sosyal hizmetlerle mi görüşüyorum? Bir çocuk var da.